Ve listenin geri kalanındaki oyunlardan daha fazla keyif
Abi şakayı, R P'yi bırakın da adam bir daha oynayıp bir daha bitirmiş. Bak bu farklı bir geeklik yani. İşi bu tamam ama mesela ben Last of Us serisinde cidden hoşlansam da sevsem de bir noktada belki yayınını yaptığım için oluyor bunlar bilmiyorum ama sıkılıyorum. Eskiden olsa sıkılmazdım. Ben bunları canla falan da hep oynuyordum. Sıkılıyorum baba. Ya da chat aşırı işte sıkıyor oyunu. Yani amına koyayım sağında işte yarram görmüyor musun falan yapa yapa. Belki de soğuyorsun. Oyundan çok chat'in yorumuna odaklanıyorsun. Bu birazcık şey bence. Böyle oturup da kendi başına kafa estiği zaman oynayabileceğin bir oyun diye düşünüyorum.
aldım. Şimdi ne diyeyim Allah'ın cezaları, ben size ne diyeyim yani?
Bugün chat'i sürekli gömüyor ya. Ne oldu? Bir şey söyleyeceğim ya. Amına koyayım altı bin saattir beni gömüyorsunuz. Her fırsatta gömüyorsunuz. beş dakika gömdüm diye ne bu tripler baba? Ne bu tripler? Ne oldu ya? beş dakika dayanamadınız amına koyayım. Siz yaparken otuz bir. Biz yapınca ay gömüyor gömüyor. Ne oldu? Alıngan mısınız biraz ya? Oğlum bir yaşlanmışsınız siz oğlum bak. Alo. Delirdi ya bak adam delirdi. Bana B on iki dedi, B on iki dedi.
Olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Last of Us işte oyun P C'ye çıktı.
İçimden geldi. <laughs> Chat bugün agresif ya. Bilmiyorum, herhalde bir sıkıntısı var. Bir şey olmuş olabilir. Çok sinirli insanlar ya.
O yüzden onları böyle
Sen ne yaşıyorsun? Oğlum işte bilmiyorum. Sizi bu kadar sinirli görmeye alışık değilim.
almak istedim. Yani itiraf da edeyim, bu yıl oynarken en keyif aldığım oyunlar
Kesin bugün var ya iki yüz üç yüz izleyici kaybettim ama. Aman aman aman.